Şehir polisi hem yayalar hem de sürücüler için tehlikeli olan sokak yarışı çetesini yakalamaya çalışıyor.
Buralardan değilsin. Avrupa tasarımı mı? Gerçekten güzelmiş. Fazla güzel.
Büyük bir hata.
Aa, hey! Oo, dostum.
Benim boyamı çizersen ben de seninkini çizerim.
Hey, şirin motor.
Bu motor iki karbüratörlü ve sıfırdan 100'e 3,5 saniyede çıkıyor.
Aa Jack, bir hanımefendinin hayati istatistikleri kendini ilgilendirir.
Ah.
Hey! Nick, öyle değil mi?
Aslında adım Jack.
Jack, üzgünüm. Ben Sierra.
Biliyorum.
Bir ara seni dolaştırırım demiştin bana.
Tabii ki olur. Ne zaman istersen.
Ben korumanım evlat, oyuncağın değilim.
Peki şimdi olur mu?
Hey hey! Dünya küçük.
Biz konuşuyorduk.
Amigo kızların kaptanı dört tekerlekli bir aracı yendiğini görmek isteyecektir.
Bana yarış için meydan mı okuyorsun sen?
Çabuk kapıyorsun bücür. Ne diyorsun?
Cevap vermeme izin vermedin.
Hayır.
Arcee, onu mahvedebilirdik.
Evet.
Ah, hiç anlamıyorsun.
Kuralları ben koymuyorum Jack. Optimus koyuyor ve kaçırdın mı bilmem ama...
Bir numaralı kural, gücünü asla kişisel çıkarların için kullanma.
Buna beygir gücü de dahil.
Vince, belki de yarış o kadar iyi bir fikir değildir.
<laughs> Biliyordum. Ortalıkta motosikletin bir şeymiş gibi dolaşıyorsun. Ama o sadece bir çocuk bisikleti. Ve çok çirkin.
Tamam yeter. Bu serseri gününü görecek.
Hey! Bir numaralı kurala ne oldu?
Esnettim. Sadece bu seferlik.
Hey kızlar! Şu dostunuz Darby benimle...
İstediğin zaman hazırım Vinny.
Drucker çiftliğinin oradaki toprak yol. Bir saat sonra. Buradan bir sonraki işarete kadar. Hazır? Şimdi!
Bu haksızlıktı. Arcee.
Kazanmak yetmez Jack. Onu ağlatmak istiyorum.
Ha? Ne?
Oho! Harikaydı. Şimdi Sierra'yı da çevrede biraz dolaştırabilir miyiz?
Şansını zorlama.
Ah.
Ah, Breakdown. Megatron'un durumunda bir değişiklik oldu mu acaba?
Yüzeysel olarak.
Evet. Eminim sen ve doktorumuz elinizden geleni yapıyorsunuzdur. Knockout nerede?
O şapşalın bana ne yaptığına inanabiliyor musunuz?
Yine insanlarla beraber sokak yarışı yapıyordun, değil mi?
Ben sadece otomobil değilim, bir otomobil hayranıyım.
Bu gemide sert kurallar geçerlidir Knockout. Bir dahaki sefere bu ufak gösterilerden birine katılmaya karar verdiğinde benden izin alman gerekiyor. Bu senin iyiliğine.
Merak etme Bay Komutan.
Bana Lord demek zorundasın.
Megatron yaşadığı sürece değilim.
Ah, Efendimiz uyku durumundan çıktığı zaman bu unvandan zevkle vazgeçeceğim. Ama uygulanan tıbbi yardımı gördükten sonra böyle bir şey olacağından şüphem var diyebilirim. Temizlemeye devam edin. Megatron'un anma töreninde çok iyi görünmesini isteriz.
Sen bunu temizle.
Bunu kimseye anlatma.
Bu bizim sırrımız.
Dostum, bum bum bum. Ve kazanan kişi...
Miko, sana kim söyledi?
Şaka mı bu? Tüm okul konuşuyor.
O kabadayı Vince'in canını okumuşsun.
Aa!
Bunu robotlardan saklamamız gerek. Özellikle Optimus'tan.
Hey, ben de seni arıyordum. Şu yarış bir harikaydı ve şöyle dedim. Evet, hadi Jack.
Önemli değildi.
Evet, iyi bildin. Ama büyük çocuklarla yarışırım diyorsan piste geleceksin bu gece. Saat 11'de.
Neye evet dedin?
Sanırım bu bir gizli yarış kulübü. Bilmiyorum. Seçeneğim yoktu. Sierra tam orada duruyordu.
Her zaman seçeneğin vardır Jack ve sadece bir seferliğin nesini anlamadın?
Biliyorum, özür dilerim. Ama gideceğiz değil mi?
Hayır, gitmeyeceğiz.
Knockout, Starscream yine seni arıyor. Nereye gittin?
Biraz dolaşmaya çıktım. Kasabadan kasabaya dolaşıyorum. Çevreyi kokluyorum ta ki yeni bir fırsat ortaya çıkana kadar.
Ref.
Hı? Ah.
Bumblebee'yi bir saatliğine ödünç alabilir miyim acaba?
Jack, biliyorsun yarışma kuralları aykırı. Ya Optimus öğrenirse?
Ama Rev kendini kanıtlaması lazım. Ve kabadayıyı yenmesi.
Hadi Ref. Sadece bu seferlik.
He?
Motosiklet tamirde.
Pist yarışçıları hazır mısınız? Sert ama temiz bir yarış olsun. Yarışmaya hazırlanın. 5, 4, 3, 2, 1.
Bu Bumblebee dedikleri otobot.
Ha? Oh! Ah!
Ne dedin sen? Bekle. Bu arabayı tanıyorum. Aa! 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 Aa!
Bu da ne?
Onu ekebilir misin bir? Ne dedin? Umarım bu evet demektir. Çünkü destek için üssü aramak istemiyorum.
Jack'i gören oldu mu?
Son gördüğümüzden beri görmedik.
Yarışıyorlar değil mi?
Sadece bu seferlik.
Bunu biliyor muydun?
Hayır. Belki birazcık.
Ah.
Knockout seni mi kovalıyor?
Sanırım bu bir Decepticon.
Bir sakın temas kurma. İlk önceliğin Jack'i güvende tutmak. Ben onu ele geçirinceye dek.
Harika. Sanırım onu ektik bir. Aa, bu şaka olmalı.
Darby?
Vince, buradan gitmen gerekiyor. Kazandın, tamam mı? Tebrikler. Hadi git.
Hayır. Başlayınca yarıda bırakamazsın ezik. Bu yarışı bitireceğiz. Eğer bitiş çizgisine gitmeyeceksen tamam. O zaman burada ve şimdi halletmemiz gereken bir şey var. Neler oluyor? Bırak beni.
Breakdown ne getirdiğimi asla tahmin edemezsin. Bumblebee'nin insan dostu. Ve Autobot onu kurtarmaya geldiği zaman...
Büyük bir darbe alacak. <laughs>
Bir elimizden kaçıyor. Ama bu şekilde seni anlayamıyorum. Bak ben ref değilim. Acaba şimdi kötü haber için bir kez, iyi haber için de iki kez korna çalabilir misin?
Jack, biraz konuşmalıyız.
Sonra Arcee. Wilson spor araba kılıklı kon tarafından kaçırıldı.
Knockout sıradan bir insan ne yapsın?
Herhalde Vince'i Bumblebee'nin insan dostu sandı. İnsan dostu ben bile değilim. Onu neden aldığı önemli değil. Vince'in başı dertte.
Ha, tamam. Vince'in şansı yok.
Bulkhead.
Ne? Adam şapşalın tekiymiş.
Bu tartışma götürmez ama aynı zamanda masum. Vince konlar tarafından ezilmeyi hak etmedi.
Hadi atla.
Şimdiye kadar aramaları gerekirdi. Sence Bumblebee iyi midir?
Merak etme Ref. Bulkhead Jack'e ve Bee'ye bir şey olmasına izin vermez.
Optimus'a olanları anlatmamız gerek.
Kesinlikle olmaz. Bir anlaşma yaptık. Sen çok normal davran.
Ref, Miko. Diğerleri nereye gitti biliyor musunuz?
Aa, hayır efendim, biz bilmiyoruz.
Miko çok haklı. Biz bir şey bilmiyoruz.
Nereden bilelim ki?
Bumblebee dostlarını getirmiş.
Dikkat edin çocuklar. Bu bir tuzak olabilir.
Unutmayın, ateş etmek yok.
Güvenlikten bahsetmişken sen burada iniyorsun.
Şu iki tekerlekli nerede? Ah. Hey, boyaya dikkat et.
İşte böyle Arcee.
Ha Breakdown, beni arıyorsan işler biraz karıştı ve ben yola çıktım. Bir günlük bir çizik yeter.
Oh.
Tozumu yut.
Optimus, Knockout'un bir rehinesi var.
Anlaşıldı.
Ah, ah.
Onun yenisini bulmak ne kadar zor biliyor musun sen?
Optimus, bu benim hatamdı.
Bu çocuğu hemen güvenli bir yere götürmeliyiz. Açıklamaları sonra dinlerim. Hepinizden.
Ah. Ah, ne oldu?
Adamın biri köprünün üstünden atladı ve seni bagajına attı. Herhalde canını sıkmışsın.
Sahi mi?
Evet, seni yolun kenarında baygın halde buldum. Bak, dürüst olmalıyım. Bu gece gördüklerinden sonra sanırım yarışmak bana göre değil.
Evet, haklısın Darby. Böyle bir araban varsa tabii ki kazanman zor.
Knockout! Açık konuşmadım mı? Ama yine emirlerime karşı geldin.
Benim hatam Komutan Starscream ama dersimi aldım ve bedelini ödedim.
Bana Lord diyeceksin. Ve bedelini ancak ben söylediğimde ödemiş olursun Knockout. Merak etme. Cezan çok yüzeysel olacak.
Hayır, boya olmasın. Sakın boyamı çizme. Hayır!
Evet Jack. Dolaşmaya vaktin var mı?
Çok üzgünüm Sierra. Şu anda vaktim yok.
Sorun değil. Peki sonra görüşürüz.
Hadi atla.
Vay, gerçekten mi?
Sadece bu seferlik.